5. sınıf öğrenciler, arkadaşlar, herkese merhabalar. 5. sınıf Peygamber Efendimizin hayatı, Siyer-i Nebi. 2. dönem 1. yazılı sorularını çözmeye 3. video ile devam ediyoruz. Birinci soruyla başlayalım. Diğer iki videoyu da oynatma listelerinden bulabilirsiniz. Yukarıdaki ayette vurgulanan temizlik çeşidi hangisidir? Bakalım ayet-i kerimenin mealine. Hani biz İbrahim'e Kabe'nin yerini bana hiçbir şeyi ortak koşma, evimi tavaf edenler, namaz kılanlar, ruku ve secde edenler için temizle diye belirlemiştik. Hac suresi ayet 26. Evet, şimdi burada ayette vurgulanan temizlik çeşidi hangisidir? Şurada arkadaşlar secde edenler için temizle. Beden temizliği, manevi temizlik, elbise temizliği, çevre temizliği. Evet, burada vurgulanan, anlatılmak istenen ayet-i kerimede temizlik çeşidi çevre temizliğidir. Yani yer, secde edilen yer, secde edilen mekan, namaz kılınan yer temiz olacak ki namaz kılınabilsin. İşte burada anlatılan çevre temizliğidir. Birinci soruyu D şıkkı olarak işaretledik. İkinci soruyla devam ediyoruz. Peygamber Efendimizin namaz kılışı ile ilgili olarak yukarıda verilenlerden hangisinin doğru olduğu söylenebilir? Namazı tek başına kılarken uzatırdı. Cemaatle kılarken kısa tutardı. Namazdan önce safları düzeltirdi. Beş vakit namazı asla geciktirmezdi. Bakıyoruz. Peygamber Efendimiz namazı tek başına kılarken uzatırdı. Cemaatle kılarken de kısa tutardı. Neden? Bir ihtiyaç sahibi, yani kişilerin ihtiyacı olabilir veya bir işi olabilir. Bunlardan dolayı kısa tutardı cemaatle kılarken. Namazdan önce safları düzeltirdi. Doğru. Beş vakit namazı asla geciktirmezdi. Bu da doğru. O zaman burada Peygamber Efendimizin 1, 2, 3, 4 yaptıklarının hepsi nedir? Doğrudur. Peygamber Efendimiz bunları yapmıştır. O zaman burada ne yapıyoruz? Bunu D şıkkı olarak işaretliyoruz. Evet. 5. sınıf Peygamber Efendimizin hayatı 2. dönem 1. yazılı sorularını çözmeye devam ediyoruz. Allah'ım senden seni sevmeyi, seni seven kişiyi sevmeyi, senin sevgine ulaştıran ameli yapmamı isterim. Allah'ım senin sevgini bana kendimden, ailemden ve soğuk sudan daha sevimli eyle. Peygamber Efendimizin yukarıdaki duasında vurguladığı temel husus hangisidir? Toplum sevgisi, Allah sevgisi, eş sevgisi, çocuk sevgisi. Evet, buradaki Peygamber Efendimizin bahsetmiş olduğu sevmek ve sevgilere baktığımız zaman Allah sevgisi olduğunu anlıyoruz. Burada bu vurgulanmıştır. Onun için B şıkkını işaretledik. Üçüncü soru da bu şekildeydi. Dördüncü soruyla devam ediyoruz.
Aşağıdakilerden hangisi peygamberlerin hangi özelliğinden bahsedilmiştir? Bakıyoruz. Resulüm, senden önce gönderdiğimiz bütün peygamberlerde hiç şüphesiz yemek yerler, çarşılarda dolaşırlardı. Biz sizi birbiriniz için imtihan konusu yaptık. Buradaki peygamberlerin hangi özelliğinden, vasfından, vasıflarından bahsedilmektedir? Beşeri, yani insan olmasından, ilahi, devlet başkanı, günahsız olması. Şimdi yemek yerler, çarşılarda dolaşırlardı derken burada peygamberlerin insanlar gibi yemek yemeleri ve çarşıda dolaşmalarından anlıyoruz ki beşeri, insan olması özelliği ön plana çıkmaktadır. Dördüncü soru için A şıkkını işaretledik. Beşinci soru. Yukarıdaki sözü ile ilgili Peygamberimiz bizlere hangi yönünü vurgulamak istemiştir? Ben ruhbanlıkla emrolunmadım. Evlenirim, uyurum, uyanıkta kalırım. Oruç tuttuğum gibi Ramazan ayı dışında tutmadığım da olur. Burada Peygamberimiz bizlere hangi yönünü vurgulamak istemiştir? Peygamberlik, ibadet, aile babası, insan olması. Evet, şimdi burada ne vurgulanmıştır? Evlenirim, uyurum, uyanıkta kalırım. Evet, buradan anlıyoruz ki yukarıda olduğu gibi burada beşeri insan olmasıydı peygamberlerin. Burada Peygamber Efendimizin insan olmasından bahsedilmektedir. Beşinci soruyu da değişik olarak işaretliyoruz. Altıncı soru. Ebrehe adındaki Yemen valisinin Sana şehrinde büyük bir tapınak yaptırarak Arapların Kabe yerine buraya gelerek ibadet etmelerini istemesine rağmen halk tarafından isteğinin kabul edilmeyişine öfkelenmesi ve Kabe'ye saldırması sonucunda meydana gelen olayın adı nedir? İhlas olayı, fil olayı, Fatiha olayı, Hacerül Esved olayı. Peygamber Efendimiz doğmadan önce, çok kısa bir süre önce bu olay gerçekleşmiştir. Kur'an-ı Kerim'de de elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Sen görmez misin ki Allahu Teala fil hesabına ne yaptı? İşte orada bahsedilen fil olayıdır. Ebrehe Kabe'yi muazzama yıkmak için gelmiştir ama ebabil kuşları ordusuna kendisine taş, pişmiş taşlar atmıştır ve onlar ne yapmıştır? Helak olmuşlardır. Buradaki olay fil olayıdır. Yedinci soruyla devam ediyoruz. Yedinci soruya başlamadan bir hatırlatmada bulunalım. Arkadaşlar 5. sınıfa ait İmam Hatip Arapça Ders kitabının tercümesi var. Diğer videolarda, videoların sonunda bunları uzun uzun anlattık, gördük, gösterdik. Ama şimdi daha önceki videolarda gördüğümüz için şimdi burada tekrar olarak dönmeyeceğiz. Videonun sonunda ve ortasında sadece hatırlatacağız. İmam Hatip 5. sınıfa ait iki tane oynatma listesi var. Birinde İmam Hatip Arapça ders kitabının tercümesi var. Diğerinde de dersler var ki o dersler İmam Hatip Arapça ders kitabı, yazılı soruları, din kültürü, temel dini bilgiler, Kur'an-ı Kerim, Peygamber Efendimizin hayatı, Türkçe, sosyal.
Bu derslerinde Kur'an-ı Kerim'de var. Sınavlarda çıkmış soruların çözümü, bu şekilde çözümü var. 45-50 civarında video var. 5. sınıfa ait oynatma listesinden ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi devam ediyoruz. İlk vahiy 610 yılında Peygamber Efendimiz 40 yaşındayken geldi. Peygamberimize gelen ilk vahiy ve vahyin geldiği yer hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Oku, Hira, yaz, Cebel, yaz, Hira, oku, Arafat. Şimdi ilk emir Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimiz'e inen ilk emir nedir? İkra, sen oku. O zaman yaz olanları ne yaptık? Eledik B ve C şıkkını. İki tane şık kaldı. A ile D. Peki nerede inmiştir? Arafat. Arafat deyince ne hatırlarız? Hac değil mi? Hac mevsiminde bu Arafat günü. Arefe, vakfe, şeytan taşlama. Bunun da burayla bir alakası yok. O zaman Hira mağarasında indiğini ve ilk emrin de oku olduğunu buradan çıkarmış oluyoruz. 7. soruyu A şıkkı. 8. soru. Peygamber Efendimiz çok küçük yaşta babasını ve annesini kaybetmiş. Hem öksüz hem de yetim kalmıştır. Kendisine göz kulak olan dedesinin de vefatıyla yapayalnız kalmıştır. Sonrasında kendisine sahip çıkan amcası Ebu Talip ve hanımı Hazreti Hatice de vefat etmiştir. Efendimizin hem hanımını hem de amcasını kaybettiği bu yıla ne isim verilir? Keder yılı, ölüm yılı, hüzün yılı, risalet yılı. Evet. Peygamber Efendimiz çok küçük yaşta babası ve annesini kaybetmiş, hem öksüz hem de yetim kalmıştır. Kendisine göz kulak olan dedesinin de vefatıyla yapayalnız kalmış. Sonra kendisine sahip çıkan Ebu Talip ve hanımı Hazreti Hatice de vefat etmiştir. Yani Ebu Talip ve hanımı Hazreti Hatice birbirine çok yakın tarihlerde vefat etmiştir. Peygamber Efendimiz ondan dolayı çok üzülmüştür. İşte buna ne denir? Hüzün yılı denir. 8. soruyu C şıkkı olarak işaretliyoruz. 9. soru. Arabistan'da ve özellikle Mekke-i Mükerreme'de İslam'dan önceki döneme halkın çok cahil olmasından dolayı ne ad verilmiştir? Dostluk dönemi, düşmanlık dönemi, barış dönemi, cahiliye dönemi. Evet. İslam'dan önceki dönemde halkın çok cahil olmasından dolayı cehaletten gelen cahiliye dönemi denmiştir. 9. soruyu D şıkkı olarak işaretledik. 10. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Şurayı biraz büyütelim. Şöyle olsun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekkelilerin kendisi ve Müslümanlara yaptıkları boykotta bunalarak hizmetçisi Zeyd bin Harise radıyallahu anh ile birlikte insanları İslam'a davet için Mekke'ye yakın bir şehir olan nokta nokta gitmişti. İşte burada şehirden bahsedilecek. O şehrin ismi nedir diye bir soru gelecek. Şehrin ileri gelenleri kendisiyle alay etmiş ve şehrin çocukları tarafından Taşlanmıştı. Yorgun ve üzgün bir şekilde geri dönerken bir üzüm bağında durmuşlar ve bağ sahibi tarafından kendilerine ikram edilen üzümden yemişlerdi. Metinde verilen şehir neresidir? Buradaki bağ sahibi kimdi? İsmi Attas'tı ve o da Iraklıydı, bir köleydi. Burada bağ sahibi diye geçmiş de onu da bilelim. Diğer sorularda onlar da geliyor. İsmi Attas ve Iraklı. Hatta Iraklıyım deyince Peygamber Efendimiz kardeşim Yunus'un memleketi demiştir. Yani Yunus Aleyhisselam oralı olduğu için öyle buyurmuştur. Evet, burada metinde verilen şehir neresidir? Yani Peygamber Efendimizin Zeyd ibn Harise radıyallahu anh ile Mekke mükerremeye yakın olan şehre gitti ve o şehirde insanlar ve çocuklar tarafından ne yaptı? Taşlandı. İşte bu şehrin ismi nedir? Kuba, Şam, Yemen, Taif. Bu şehir Taif'tir. 10. soru için A şıkkını işaretledik. Devam ediyoruz 11. soruyla. Yukarıdaki savaşların doğru sıralaması nasıl olmalıdır? Uhud, Hendek, Bedir. Bakıyoruz. İlk yapılan savaş Bedir'dir. İkincisi Uhud'dur. Üçüncüsü Hendek'tir. O zaman 3, 1, 2 olacak. Bakıyoruz. 3, 1, 2 burası. D şıkkını işaretliyoruz. Tarih olarak hicretten sonra 624, 625 ve 626 yıllarında yapılmıştır. Hicretten 2 yıl sonra ilk olarak Bedir Savaşı müşriklerle yapılmıştır. Burada 3, 1, 2, 1. 2. ve 3. sıralama tarih olarak bu şekildedir. 11. soru D şıkkı. 12. soru ile devam ediyoruz. Tekrar hatırlatalım arkadaşlar. 5. sınıfa ait oynatma listelerinde 2 tane oynatma listesi var. Birinde İmam Hatip Arapça Ders kitabının, eğer ki İmam Hatip okuyorsanız 5. sınıftan, pardon 1. üniteden 12, 6. üniteye kadar sorularının, derslerin tercümesi var. Yani ünite ünite, ders ders, sayfa sayfa Arapça ifadelerin altına Türkçesini yazdık. Bilginiz olsun. Oradan istifade edebilirsiniz. İkinci olarak da din kültürü, Kur'an-ı Kerim, Peygamber Efendimizin hayatı, Arapça, temel dini bilgiler gibi bu derslerin Türkçe ve sosyalda var. Sınavlara çıkmış soruların bu şekilde çözümü var. Bilginiz olsun. Yukarıdaki boşluklar sırasıyla nasıl doldurulmalıdır? Mekke'den Medine'ye hicret edenlere yardım eden Medine Müslümanlara denir. Mekke'den Medine'ye hicret eden Müslümanlara da denir. Şimdi Peygamber Efendimiz zamanında insanlar, Müslümanlar iki kısımdı. İşte bunlardan bahsediyor. Bir, Medine'nin yerlisi olup Mekke-i Mükerreme'nin yerlisi olup Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye hicret edenler var. İkincisi de Medine'nin yerlisi olup Mekke-i Mükerreme'den gelen Müslüman kardeşlerine yardım edenler var. İşte buradaki boşluk, birinci boşluğa, ikinci boşluğa ne gelecek? Bunları son soru olduğu için arkadaşlar bunun cevabı size kaldı. Bunu cevaplıyorsunuz ve yorum kısmına 12. soru A, B, C, D diye yazıyorsunuz. Evet. Kısaca 12 soruyu, 11 soruyu cevapladık. 12. soruyu size bıraktık arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, destek için ve arkadaşlarınıza tavsiyede bulunmayı, beğeni yapmayı ve yoruma bir şeyler yazmayı ihmal etmeyiniz. Unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız.